Şişen cep telefonu bataryası telefon tamircisinin elinde bomba gibi patladı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay Van'da cep telefonu satış ve tamiri yapan bir dükkanda meydana geldi. Cep telefonunun bataryası şişen müşteri, telefonun bataryasını değiştirmek için cep telefonu tamircisine getirdi. Tamirci tamir için telefonun arkasını açtığı sırada batarya bir anda patlayarak alev aldı. Alev alan bataryayı saniyeler içinde yere doğru fırlatan telefon tamircisi canını zor kurtarırken bataryadan yükselen alevlerse gömleğinin bir kısmını yaktı. Bataryanın patlaması ve yaşanan panik anı iş yerinin güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Cep telefonu tamircisi Orhan Aköz, patlama ihtimalini bildiği ve titiz çalışmasına rağmen bataryanın patladığını ifade ederek telefon kullanıcılarına uyarılarda bulundu.
Aldığımız cep telefonunu bataryası şişikti. Batarya değişikliği yapılacaktı. E, şişik batarya, cep telefonlarının bataryalarının e, tehlike arz ettiğini bildiğimiz halde titiz çalışmamıza rağmen cep telefonu bataryası e, iş yaptığımız zaman tamir ettiğimiz sürede patlama yaşandı. E, biraz e, farklı bir şekilde fazla bir zarar vermedi ama evde veyahut da iş yerlerinde böyle şişik batarya kullanan insanlar bu tür tehlikelere maruz kalabiliyor. E, bu yüzden yani dikkatli olmalarını istiyoruz vatandaşlardan. İstediğimiz şey cep telefonlarında, tabletlerinde, bilgisayarlarında böyle şişen bataryaları e, hemen yetkili servis veyahut da bayilerde gerekli tadilatın, tamiratın yapılmasını. E, çünkü bu bataryalar patladığı zaman bilindiği gibi böyle bomba etkisi, yanıcı e, etkiler gösteriyor. Böyle kötü şeylere maruz kalmamaları için hemen cep telefonları, tabletleri ve bilgisayarlarının bakımlarını zamanında yaptırmalarını istiyoruz.